Sen hiç kesme kanka, ben de.
Alo.
Alo, merhabalar.
Merhabalar. Buyurun hanımefendi.
Beyefendi kolay gelsin. Çekici değil mi?
Evet evet çekici hanımefendi. İstanbul çekici. Buyurun.
E, Beyefendi şöyle ben Beylikdüzü istikametinden Büyükçekmece'ye giderken bana arkadan vurdular. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum.
Hmm, Geç, geçmiş olsun hanımefendi. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnternet üzerinden numaranızı buldum. Biz tutanağı tuttuk da şöyle bir şey soracaktım size. Şimdi bana arkadan vurdular ya.
Evet hanımefendi. Vurdular sizi arkadan.
Evet, bana vurdukları için onlar suçlu oluyor değil mi?
Tabii tabii hanımefendi. Onlar suçlu oluyor. Biz eee, siz bana konum atın, ben geleyim bakayım hasar çok mu? Aracınızı çekelim.
Ya şöyle
Arkadaki hasarınızı düzeltelim biz sizin.
tamam şöyle bir şey söyleyeceğim.
Yani yardımcı olalım yani hanımefendi, merak etmeyin.
Çok teşekkür.
Sizde bu arada bir şey yok herhalde.
Bu arada
İyisiniz değil mi?
yok yok ben iyiyim biraz e, sadece stresliyim. İlk defa başımdan böyle bir olay geliyor.
Ha, yok yok, stres yapmayın, stres yapmayın. Stres yapmayın hanımefendi. Tek başınasınız herhalde.
Çok tekim evet tekim ne yapacağımı bilmiyorum.
Aha.
Yolun ortasındayım.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Siz konum atın, ben beş dakikaya oradayım hanımefendi. Gelirim, size yardımcı olurum ben.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Bir de fiyat olarak neydi?
Merak etmeyin. Fiyatta anlaşırız hanımefendi. Normalde iki bin liraya çekiyoruz ama sizi kırmayız bayram günü. Merak etmeyin hanımefendi.
Beyefendi şöyle bir şey söyleyeceğim. Beni yanlış anlamazsanız. Ya benim biraz sıkıntılarım var. Ailevi problemlerim. Ee, ya nasıl diyeyim ben size? Ya ben eşimle sorunlarım vardı. Onlarla buluşmaya falan gittim. Biz ayrılık aşamasındayız. Ondan dolayı konuşurken biraz dalgındım, biraz şeydim.
Evet.
O yüzden hiç yanıma nakit para almadım. Ve biraz da durumlarım sıkışık. Bu konuda bana yardımcı olur musunuz?
Tabii tabii oluruz canım, merak etmeyin. Siz bana konum atın. Ee, fiyat konusunda hiç düşünmeyin. Biz ödemeyi sizinle hallederiz her türlü.
Ya çok nazik.
Aracı bir çekelim. Sizin bildiğiniz bir ustanız var mı? Oraya mı çekelim yoksa ben kendi e, bildiğim yere mi götüreyim aracınızı?
Ben bilmiyorum sesiniz gerçekten çok güvenilir geldi. Şey yapın. Bu arada isminiz neydi?
<laughs> Teşekkür. İsmim Muharrem.
Ha, Muharrem Bey çok memnun oldum.
Evet.
Benim de Eylül.
Aha. Ben de memnun oldum Eylül Hanım.
E, tamam o zaman ben şey yapayım size. Ah! Uf elimi kesmişim. Ah!
Eylül Hanım, iyi misiniz?
Elimi kesmişim. Çok özür dilerim. Tamam ben size konum atayım o zaman. Siz gelin.
Hemen hemen geliyorum Eylül Hanım. Siz bana bir konum atın.
Tamam çok çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız.
Hemen oradayım.
Çok
Merak etme. Aracın içine oturun. Kimse de kapıyı açmayın. Kimse de görüşmeyin Eylül Hanım. Ben geliyorum hemen. Sizinle birebir ilgileneceğim. Merak etmeyin.
teşekkür ederim Muharrem, e, Muharrem Bey. Çok sağ olun. Bekliyorum.
Evet.
Ah hadi atıyorum şimdi.
Tabii.
Ah.
Güzel güzel.
Çek bu da ya.